Bismillahirrahmanirrahim. Bulugul Meram, Hafız İbni Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Bu eserin şerhi açıklaması olan Subulus Selam'ın Türkçe'ye kazandırılmış ki Ahmet Hoca tarafından kazandırılmış bu eserin Kitabul Cenaiz, cenazeler bahsinde okuyoruz ve altı yüz üç sayılı hadis-i şerifteyiz. Ve an Amir İbni Rebi'a radıyallahu anh ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salle ala Osman İbni Mez'un, Osman İbni Mez'un'un üzerine namaz kıldı, yani cenaze namazını kıldı ve atel kabre, kabre vardı ve fehasa aleyhi selase hesab, heseyat ve huve kaimen. O ayaktayken kabre üç avuç üç avuç toprak attı. Tekrar okuyoruz. altı yüz üç nolu hadis-i şerif. Amir bin Rabia radıyallahu anh'tan rivayet olunmuştur. Buna göre Peygamber Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Osman İbni Mez'un'un cenazesine katılmış ve kabre gelerek üzerine ayaktayken, ayakta olduğu halde üç avuç toprak atmıştır. Bu hadisi Darekutni rivayet etmiştir. Onu Bezzar'dan da tahriç etmiş ve ayakta olduğu halde e, tabirinde sonra ondan sonra şöyle demiş. Başı ucunda ve feemere fereşe aleyhil ma ve emretti de emir buyurdu da üzerine su serpildi ifadesini ziyade etmiştir. Bu bapta Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan merfu olarak şu hadis rivayet edilmiştir, rivayet olunmuştur. Kim e, sevabı sevabını hesaba katarak bir Müslümanın kabri üzerine bir avuç toprak e, atarsa her toprak tanesi mukabilinde kendisine bir sevap yazılır. Ancak bu hadisin isnadı zayıftır. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan İbn-i Mace şu hadisi rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabrin baş tarafında baş tarafından üç avuç toprak alarak atmıştır. Lakin Ebu Hatim bu hadis batıldır demektedir. Beyhaki Muhammed İbni Ziyad tarikiyle Ebu Umame radıyallahu anh'tan şu hadisi rivayet etmiştir. Bir adam vefat etmiş, kendisine bir kabrin üzerine attığı üç avuç topraktan mada hiçbir sevap e, isabet etmemiş, etmemiş de bu toprak e, sebebiyle günahları affolunmuştur.
Bu hadisler zayıf da ol-, olsalar birbirlerine şahittirler. Hadisimiz kabir üzerine üç avuç toprak atmanın meşru olduğuna delildir. Bu iş iki el ile birden yapılacaktır. Çünkü Amr İbni Rabia hadisinde iki el ile avuçladı denilmiştir. Şafii uleması o anda minha halaknakum, ondan sizi yarattık ve fiha nuidukum, ve sizi ona döndüreceğiz ayeti kerimesini okumanın müstehap görmüşlerdir. Evet, bu üç, üç avuç toprağa atarken bu ayeti kerimede biz sizi ondan, yani topraktan yarattık ve ona döndüreceğiz şeklinde devam eden ayet-i kerimeyi okuduğu ifade edilmiştir. Evet, e, Kitab-ı Cenaiz konusunda başka bir hadisi e, şerhinde, açıklamasında buluşmak umuduyla Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Estevdiullaha dinukum ve emanetikum ve havatim amelikum. Dininizi, emanetinizi ve amellerinizin hatimesi sonunu Allah'a ısmarladık.